Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5 kWh saat güçte 5 ya da 5 kW güçte güneş panelli ev elektriği tasarımı üzerine konuşacağız. Tasarım süreçlerini birlikte analiz edeceğiz. Siz de kendi benzer tasarımlarınızı bu sunuma bakarak yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. Evet, şimdi yine arkadaşlar bir müşteri mantığıyla bir soru soruyoruz. Yani ne kadar elektriğe ihtiyacın var veya hangi elektrikli ev aletlerini çalıştıracaksınız diye soru soruyoruz burada. Bu yani ev elektriği, yani güneş enerjisine bağlı ev elektriği ile ilgili hemen hemen her gün tanıyan, seni bilen, az bilen veya yakından ilk tanıştığın insanlar bile hemen bu soruyu konduruyorlar. Hocam işte biz şunu yapmak istiyoruz. Şu alet için ne kadar elektrik kurmam lazım? Benim kulübem var, benim bağ evim var, benim şuram var veya artık ben elektrik faturası ödemiyorum, ödemek istemiyorum şeklinde ifadeler var. Bunlarla ilgili sürekli sorularla karşı karşıya kalıyoruz. İşte biz de bu soruların artık cevabını bir medya üzerinden herkese ulaştırmak için bu videoları da çekiyoruz öğrencilerimizin dışında. Evet, şimdi arkadaşlar ne için kullanmak istiyorsun dediğimde ya ben şebekeye yani artık elektrik faturası ödemek istemiyorum. Yani kendi elektriğimi kendi evimin tüm ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde getirmek istiyorum sorusunun cevabı şu şekilde olacak. İşte diyor ki dayalı döşeli bir evim var. Ailecek oturuyorum. Şebekeden elektrik almak istemiyorum. Enerjimi tamamen güneşten almak istiyorum. Yani burada ailecek oturuyorsan her şeyinden tüm elektrikli ev aletlerini, ekipmanlarının tamamını kullanmak istediğini belirtiyor ve bu konuda da hiçbir kısıtlamaya gelmek istemediğini belirtiyor arkadaşlar. Tabi burada şöyle sıkıntılar olacak. Havanın bir günden fazla kapalı olduğu günlerde bu lüks tüketim ne diyelim ya da özgür tüketim sıkıntıya girmiş olacak. Çünkü arkadaşlar biz bu tasarımda bir günlük mevcut kullanım gününü ve bir de ertesi gün için bir ertesi 24 saat içinde depo yapacağız. Ama üçüncü gün için depomuz bulunmuyor. Yani arka arkaya bir hafta, 3 gün, 4 gün yağmurlu durumlarda bazı lükslerimizden kısacağız. Bir hafta yağmur yağıyorsa biz de ne yapacağız arkadaşlar? Sadece mecbur kullandığımız işte buzdolabı çalışmaya devam edecek. Çamaşır makinesi çalışmayacak, bulaşık makinesi çalışmayacak diyelim bir hafta boyunca yoğun yağmurlu ve kapalı günlerde. Burada da böyle kısıtlamalar olacak arkadaşlar. Yani şebekeden bağımsız çalışmak gerçekten ne diyelim ya da şebekeden bağımsızlığını ilan etmek oldukça lüks. Ama tabii farklı derslerimizde anlattığımız on-grid sistemlerde şebekeye bağlı entegre güneş paneli sistemleri tabii orada farklı avantajlar sunuyor değerli arkadaşlar. Şimdi günlük ihtiyaç, yani bu şebekenin olmadığı bir yer var diye hayal ediyoruz. Şebeke orada yok. Ben oraya bir ev yaptım. Evim dayalı döşeli veya işte kendim ihtiyacımı karşılamak istiyorum. Şebekeden uzak kalmak istiyorum şeklinde bir sorunun cevabına binaen. Evet, bir buzdolabı için arkadaşlar orta halli bir buzdolabı birinci sınıf A+, 200 watt anlık tüketim yapıyor. Biliyorsunuz buzdolapları sürekli çalışmaz. Çalışır durur, çalışır durur. Günlük 8 saat çalıştığını düşünüyoruz. Ve yaklaşık bir buzdolabının günlük elektrik tüketiminin 1.6 kWh olduğunu görüyoruz. Dikkat ederseniz buzdolapları oldukça az elektrik tüketiyor arkadaşlar. TV 150 watt, bunda 8 saat televizyonun açık olduğunu hesap ediyoruz ve tek televizyon koyduk arkadaşlar. 5 adet 10 watt led lamba koyduk. Bu da arkadaşlar burada 50 watt günlük 5 saat her birini yaktığımızı düşündük. Çamaşır ve bulaşık makinelerini 900 watt olarak girdik arkadaşlar. A+. Birini 3 saat, birini de günde 2 saat, yani birer posta yıkadıklarını, yani çamaşır makinesi her gün bir kere çalışıyor. Bulaşık makinesi de her gün bir kere çalışıyor diye hesaba kattık. Fırını günde 1 saat çalışacağını düşündük. Elektrikli ev aletlerini de günde 1000 watt verdik. Bunun için de farklı ev aletlerini kullanabilirsiniz. Mikseri kullandınız. Ne bileyim yani süpürgeyi de kullanabilirsiniz. Sonuçta ortalama olarak her gün süpürge yapmıyorsunuz mesela, ya da her gün diyelim çamaşır makinesine çamaşır atmıyorsunuz. Dolayısıyla birinin eksiğini diğeriyle tamamlayabilirsiniz şeklinde kabaca bir hesap yaptık. Arkadaşlar anlık tüketimimiz 4200 watt arkadaşlar. Dolayısıyla bizim inverter'ımızın gücü bunun üstünde olmak zorunda. Çünkü hepsini aynı anda çalıştırdığınızda eğer inverter şu gücü karşılayamıyorsa ne yapacak? Hataya girecek. Yani sizin ihtiyaç duyduğunuz elektriği veremeyecek ve hata koduyla bütün elektriğinizi kesecek. Dolayısıyla arkadaşlar biz burada 4200'ün üstüne çıkmak durumundayız. Ne kadar düşünüyoruz? Yaklaşık 5000 watt, yani 5 kW'lık bir inverter planlıyoruz burası için değerli arkadaşlar. Evet, bu evin ortalama günlük tüketiminin 10.55 kWh olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar tabii bu aslında lüks bir tüketim. Yani orta halli evlerde şimdi bunu her gün biz 10 kWh tüketirsek ayda 300 kWh ediyoruz ki bayağı bir lüks tüketim sınıfına giriyor bu evin tüketimi. Dolayısıyla aslında biz fazla fazla hepsinden yapmış olduk. Yani ekstraları yapmış olduk ki ev insanları ne yapsın? Rahatça kullansın diye. Yani bir evin ortalama elektrik tüketimi Yani 10 değil, yaklaşık Türkiye için 7 civarında ama evin durumuna göre bu 2-3'e de düşebiliyor. Yani her gün fırını çalıştırmıyorsunuz. Atıyorum çamaşır ve bulaşık makinesi her gün çalışabilir ama çamaşır makinesi evin durumuna göre haftada 2 ya da 3 kere de çalışabilir. Veya haftada yani sadece cumartesi pazar çalışabilir gibi düşünebiliriz. Dolayısıyla aslında biz burada bayağı yüksek limitler koyduk. Çünkü bunu koymamız gerekiyor zaten. Çünkü herhangi bir anda aynı anda bu sistemlerin hepsini yüklendiğiniz zaman ne olacak? Sistem devre dışı kalacak, hata verecek, çalışamayacak. Bunların hesabını yaptık. Yani çünkü bu ailenin rahatça rahatça elektriğini biz güneşten karşılayabileceğini planlıyoruz. Yaz aylarında bu daha rahat olacak arkadaşlar. Çünkü yaz aylarında güneşlenme süresi oldukça fazla. Bu evin en çok sıkıntı yaşayacağı kış ayları, bir de yağmurlu bahar, sonbahar ve ilkbahar aylarında sıkıntı yaşayacak. Eğer kışın kar yağıyorsa, yine havalı kapalı oluyorsa orada da bazen sıkıntılar yaşayacak. Şöyle 2-3 günden fazla yağmurlu ve karlı günlerde, bulutlu günlerde sıkıntı olacak değerli arkadaşlar. Evet. Ancak dediğim gibi Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında, Eylül aylarında dahil ederek daha rahat olacağını düşünüyoruz. Evet, devam edelim. Şimdi arkadaşlar akü hesabı yapacağız. Çünkü bataryasız, yani şebekeden bağımsız sistemlerin bataryasız kullanılabilme olasılığı yoktur arkadaşlar. Çünkü atıyorum mesela buzdolabı çalışıyor. Bataryanız yok. Sadece güneşten kullanıyorsunuz. Bulutlandığını düşünelim. Yeterli elektrik gelmeyecek. Mecbur arkadaşlar sistem hataya dönecek. Yani düşük elektrik ya da düşük akım. Yani belki düşük voltaj olmayacak ama akım düşük olacak. Çünkü inverter 220'ye çevirecek ama akım düşük olacak. Çünkü arkada güç gelmiyor. Dolayısıyla böyle sıkıntılar olabilecek. Kesinlikle batarya kullanmak durumundayız şebekeden bağımsız isek arkadaşlar. Evet, batarya kapasitesi günlük enerji tüketimini biz 15 kW. Bu arkadaşlar maksimum olarak hesapladık biz bunu. Bunu da maksimuma göre mecbur yapmak durumundayız. Bulutluluk faktörüyle bunu çarpacağız. Yani amacımız şu. Eğer arkadaşlar ertesi gün yağmur yağacaksa biz ertesi günün elektriğini bugünden depolamak zorundayız. Çünkü yarın güneş olmayacak ve ben yine bu kullanımlarıma devam edeceğim şeklinde bir yargı çıkıyor. Peki 3-4 gün yağmurlu olacaksa böyle bir ev ne yapmalı? Tabii ki o zaman zorunlu olmayan kullanımlarını iptal etmeli. Yani nedir? Buzdolabı devam edecek, aydınlatma devam edecek, televizyon kısmen devam edecek. Ama çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, fırın, Ütü, bunlar devam etmeyecek. Yani eğer önümüzdeki hafta full yağmurluysa o gün biz o güç yüksek tüketimlerimizi iptal edeceğiz. Yani onlardan tasarruf yapacağız. Güneşli günü bekleyeceğiz yani mecbur. Öyle bir durumda var. Şimdi arkadaşlar, aküleri şöyle bir durum var. Evet, aküye geri dönüyoruz. 2 günlük depolamak zorundayız. Akülerin verimli çalışması için, yani akülerin ideal şartlarda uzun ömürlü size hizmet etmesini istiyorsanız akülerin verimlilik katsayısını %0,8 ile çarpacağız arkadaşlar. Yani akülerimiz %100 boşalmaz, boşaltılmaz. Yani bu şeydir yani akünün verimliliği açısından yapılmayacak şeyler. Bir de sıcaklık faktörüne bağlı bir verim katsayımız var. Bu ikisine böleceğiz arkadaşlar. Bu ikisini çarptığımız zaman 0,64 ediyor. Biz 2 günlük istediğimiz için 10,55 ile 2'yi çarptık. 21,1 kWh saat etti. Bunu 0,8 0,8 çarpıyla çarparsak ve bölersek 32,96 kWh saatlik akü gücüne ihtiyacımız var. Sebebi %100 boşaltamayız. Bunun için aküyü biraz daha artırıp en fazla %60 %70 boşaltmalıyız ki akülerimiz uzun ömürlü bize hizmet etsin. Akü olarak arkadaşlar 12 volt 200 amper jel akü şu anda planlıyoruz. Bir jel akünün gücü arkadaşlar 10 voltajla akımı çarpıyorsunuz. 12 çarpı 200, yani maksimum bir akünün gücü 2.4 kWh saattir. Ama bunun dediğim gibi hepsini tek seferde kullanamazsın. Bununla ilgili batarya adedimiz ne kadar olacak? 32.96 kWh saati 2.4'e böleceğiz arkadaşlar. Ve 13.73 sayı olarak akü sayısı bu kadar. Kısaca 14 tane 200 amperlik aküye ihtiyacımız var. Bu da aslında bayağı bir maliyet ediyor. Yani tanesini 8.000 liradan ya da 7.000 liradan alsanız 14 çarpı 8 112.000 liralık akü maliyetiniz var aslında şu durumda sevgili arkadaşlar. <clears throat> Evet, Türkiye şartlarında yazın ortalama güneşlenme süresi yaklaşık 4 saat. Panel kapasitesi 2 gün için 21.1 kWh arkadaşlar. Güneşlenme süresini kış ayları için arkadaşlar zorlayarak 4 saat yaptım. Yani yaklaşık güneşlenme süremiz yani aslında bazı yerlerde 3 saat ama ortalama olarak 4 saat, saat 10 ile 2 arasında ideal güneşlenme olacağını düşünüyorum. 10 ile 2 arası 10, 11, 12, 1, 2. Evet, 4 saat olabilir. Bu kış aylarında en kısa günler için geçerli bir durum arkadaşlar. Yazın bu 7-8 saatleri de geçebiliyor. Yazın sıkıntımız yok. Bu kış için bir bottleneck dediğimiz minimum noktamız var burada. 4'e böldük, 5,25 kilowattlık bir güce ihtiyacımız var. Yani bizim saatteki kapasitemiz 5,25 kilowatt saat olmalı.
Bu bulutluluk faktöründen dolayı bir de bölmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünün. Paneliniz her zaman 450 watt yazıyor ama 450 üretmez. Bir kere güneş açısı sabah ve akşam üzerinde bu düşüktür. Yani ideal maksimum verimler saat 10'dan itibaren başlar. İşte 2-3'e kadar devam eder. Bir de bulutluluk meselesi var. Panel üzerindeki toz meselesi var. Yani hiçbir zaman sen %100 verimle ideali yapamazsın. Bunun için de şöyle bir faktöre bölüyoruz. Yani biz diyoruz ki sen aslında %60 verimle çalışabilirsin yani diyoruz panele. Yani bir 450 wattlık panel aslında %60 verimle çalışabilir. 5250 wattı 0.6'ya böldüğümüzde aslında bizim 8750 watt kurmamız gerekiyor. Bakın 5200'ü karşılamak için 8750 watt kurulum yapmamız gerekiyor. Bu da 20'ye yuvarlıyoruz. Bu sistemin elektrik ihtiyacını karşılamak için 20 adet 450 watt güneş paneli kullanılmalı diyoruz değerli arkadaşlar. Yani 20 adet 450 watt güneş paneli kullanılması gerekiyor. Evet, bununla ilgili tüm sistemin tasarımını toparlarsak arkadaşlar, 20 adet 450 watt panel, 5 kW akıllı inverter, galvanizli çelik sehpa koyacağız. Çünkü burada arkadaşlar artık panel sayımız bayağı arttı. Çatımız sağlamsa, saç ya da panel şeklindeyse burada sadece rayları vidalayacağız ve üzerine panelleri vidalayacağız. 14 adet de bodrum katımıza uygun bir evin uygun bir yerine jel akümüzü yerleştireceğiz değerli arkadaşlar. Bu jel akünün yerleştiği yerde zaten inverter'ın olduğu yerle aynı olacak. Evet. Şimdi burada arkadaşlar yine böyle bir markadan bir şey seçiyorum. Tabi burada arkadaşlar şöyle bir bağlantı şemasında bizim inverter'ımız maksimum 500 volt DC kabul ediyor. O zaman biz ne yapacağız burada arkadaşlar? Biz 20 tane kullandık. Eğer hepsini tek seri yaparsak 1000 volt DC oluşur. Burada arkadaşlar ne olur? Bunu yakarız. Yani bağlantı yanlış olmuş olur. O zaman biz arkadaşlar iki tane seri onlu şekilde iki seri yapacağız. Yani 10 panel kendi içinde bir seri, diğer 10 panel kendi içinde bir seri olacak ve bunların DC açık gerilim, açık devre gerilimi 500 volt olacak. Sıkıntı yok.
Bu ikisini de birbirine paralel bağlayacağız sonra. Paralel bağladıktan sonra o pozitif ucu bunun panel pozitif soket yerine, negatif ucunu panel negatif soket yerine bağlayacağız. Bataryalarımızla ilgili henüz bir bilgiye sahip değiliz. Bataryaları nasıl bağlayacağımızı nereden bilebiliriz değerli arkadaşlar? Bunun datasheet'ine bakmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bakalım. Şimdi 5 kW'lık seri seçmiştik arkadaşlar. Burada bakıyorum batarya voltajı 48 diyor. O zaman 4 bataryayı kendi içinde seri bağlayacağız. Çünkü 12, 12, 12, 48 voltu bulmuş olacağız. Her bir 4 batarya kendi içinde seri. Sonra 4, 4 paralel olacak arkadaşlar. Şimdi 4, 8, 12. 2 tane fazla kaldı. Orada bir sıkıntı var aslında. Onu nasıl yapacağız? Ya 2 batarya daha çok alacağız ya da 2 bataryamızı 100 amper, yani 200 amper değil de 100 yapıp kendi içinde, bunun tabi olumsuz etkileri mutlaka olacak ama yani doğrusu ideal sistem için o zaman 4 4'ün katı şeklinde 14'ü 16'ya katlayarak kısaca 4 tane seri, o dörtlülerde kendi arasında paralel, sonra pozitif uç invertörün batarya pozitif girişi, negatif uç invertörün negatif girişine bağlantısı yapılacak arkadaşlar. Ve böylece şebekeden bağımsız tüm evin elektriğini şey yapacağınız, ne diyelim, karşılayabileceğiniz bir sistem oluşturmuş olacağız değerli arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar tabii burada daha ekonomik bir ömür ya da daha ekonomik bir şart sunma durumumuz yok. Çünkü değerli arkadaşlar bayağı büyük bir ev için kapsamlı bir şey düşünüyorsak, yani bunun altında kısarsanız ne olur? Güç düşümü olur arkadaşlar. Çamaşır makinesi çalışırken yarıda elektriği gider. Buzdolabının elektriği çalışması için gecenin bir kısmında elektrik bataryalar biter gibi durumlar oluşmaya başlar. Bunun sonucunda elektrikli aletlerin sürekli elektriği kesile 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 bu sefer ne olacak? Elektrikli ev aletlerinde bozulmalar olacak. Dolayısıyla bu bozulmalarla bu sefer de tamiratlarla ilgili maliyetler karşınıza çıkacak. Yani bunun altını, hani böyle bir sistem illa ben öyle istiyorum derseniz bunu kuracaksınız. Yok. Hem kurayım hem de işte bataryam benim 14 değil de işte kaç olsun, 8 olsun. Yok. Ya da ne bileyim panel sayımız 20 değil de benimki 10 olsun. O zaman ona göre tüketim belirlememiz gerekiyor. Biz 1 kW, 3 kW, Ve arkadaşlar 5 kW'lık belirlemeler yaptık. Onlardan seçeceksiniz. O zaman fırını, çamaşır makinesini kullanmayacaksınız. Yani şeye göre mecbur hesabınız bu şekilde olmalı. Yoksa şebekeden bağımsız sistemlerde elektrikli ev aletlerinde elektriksel arızalar başlayacak. İşte çamaşır makinesinin motoru, buzdolabının kompresörü gibi sıkıntıları karşılamak durumunda kalacaksınız. Burada tabii arkadaşlar günümüz şartlarında devletin sunduğu bir imkan var. Bataryadan kurtulmak istiyorum. Harika. Ertesi günü depolamaktan kurtulmak istiyorum. Değil mi? Doğru. O zaman 10 kW'a kadar devlet on grid lisanssız kuruluma izin veriyor. Bunu ve sana diyor fazla ürettiğinde bana alı sat diyor yani. O zaman onu kurmak şu anda en ekonomik, en mantıklı. Ama başvurunuzu yaptınız, reddedildi. O zaman böyle kurmak durumundasınız. Yani ya da şebeke yoksa mecbursunuz bunu. Bunun da maliyetini yükleneceksiniz değerli arkadaşlar. Ama bunun altında yani panel sayısını kısmak ya da batarya sayısını kısmak mümkün değil değerli arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.